Gündeme bomba gibi düşen bir haber var karşımızda.
AREN.
Aslında baktığımızda bu bir tür uygulama.
Eksikliğini hissettiğimiz duyguyu hem anılarımızdan faydalanarak hem de yapay zeka kullanarak bize yaşatmayı amaçlayan bir uygulama.
Fikir olarak harika olsa da belli başlı sorunları bulunuyor.
Başta gizlilik. Ancak işin ilginç yanı asıl sorun bu değil.
Asıl sorun AREN'in insanlar üzerinde duygusal tatmini bu derece yüksekte ve sürekli sağlamasının sonucunda daha ileride neler olacağı.
Bakın, AREN'in amacı kişinin bir nevi kendisiyle empati yapmasını sağlayarak duygusal olarak neye ihtiyacı varsa onu sunması. Bu çok umut vaat edici. Ancak insanoğlunun gelişiminin temel motivasyonuna baktığımızda tam olarak bu duygu yatıyor. Tatminsizlik.
Biraz iddialı olacak ama beni asla sıkmayan bu uygulamadan neden uzaklaşıp farklı şeylere yöneleyim ki?
Özetle, AREN'in bu dediklerini başarabilirse hayatlarımıza ve insanlık tarihimize farklı bir bakış açısı getirecek gibi duruyor. Ancak şu noktada da kendimize bir dönüp şu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor.
Madem AREN kişiye empati yaptırmayı amaçlıyor, bunu yapamayan insanlar ya da daha kötü bir senaryo karşımıza çıkarsa ne olacak?
İyi insanları empati sahibi yaparsak daha iyi yapabiliriz. Ancak acıdan zevk alan birini empati sahibi yaptığımızda başkalarının acı çekmesiyle daha da mutlu olmaz mı?
Ne yaptığının farkında mısın? Beni ne hale düşürdüğünün. Neden böylesin? Kimsenin seni anlamadığını düşünüyorsun. Ama ben seni anlıyorum. Etrafımda AREN'in yardım edemediği belki de tek insan sendin. Ama konuş benimle sevgilim. Konuşmak zorundasın. Söyle bana. Susmayı gerektirecek kadar ne düşünüyorsun? Cevap versene. Bari yüzüme bak. Beni görmezden gelme artık. Senden tek istediğim buydu. Sen ne ara bu kadar bencil hale geldin? Yok ben yapamıyorum ya. Birkaç gün görüşmeyelim en azından.
Çok teşekkürler arkadaşlar ya. O kadar zahmet etmişsiniz. Gerçekten çok mutlu oldum.
Ay ne zahmeti canım. Hem bize de bahane oldu yani. Ne zamandır görüşemiyorduk.
Evet ya, bayağı oldu değil mi?
Tabii oğlum. Yoksun ortalıkta. En son ne zaman görüştük hatırlamıyorum. Aklında bir iş vardı. Ne yaptın?
Benim aklıma koyup da yapamadığım iş gören olmuş mu? Yaptım tabii.
Sohbetinize doyum olmuyor ama benim gitmem lazım.
Aa, niye abi ya, erkencisin? Hem biraz daha kal. Kim bilir bir daha ne zaman böyle buluşacağız.
Haklısın ama cidden gitmem lazım. Sözüm olsun sonrasına.
Bunu niye çağırdınız ya? Ben bundan uzak kalmak için işimi değiştirdim, işimi.
Abi sen böyle bir şey söylemedin ki bize, biz nereden bilelim bunu?
Aynen ya. Hatta sen tanıştırdın bizi. Ne bileyim. Biz de arada konuşuyoruz öyle. Ayrıca arkandan kötü falan da konuşmuyor. Biz de öyle olunca çağırdık yani.
Aramız hiç de iyi değil. Kendisini de hiç sevmiyorum. Hem onunla nasıl arkadaş oluyorsunuz anlamıyorum. Arkadaş olunabilecek birisi değil o.
Abi o senin eski iş arkadaşın, farkındasın değil mi? Hem o işi çok sevdiğini hepimiz biliyoruz yani. Sen hep beraber vakit geçirirdiniz, yakındınız. Ne oldu aranız açıldı sizin böyle?
Eskiden de o kadar yakın değildik. Sadece zorunlu iş arkadaşlığı. O herkese gül dağıtan biri ama samimiyetsiz.
Haksızlık ediyorsun. Gayet iyi birisi. Hiçbirimizde de kötü bir... Ne gülüyorsun ya?
Üf, tamam tamam neyse ya, gerilmeyin. Başka bir şey konuşalım da aramız değişsin.
Gülüşlerini görmeliydiniz. Hepsi o kadar sahte ki anlatamam size. Beni aşağı çekmeye çalıştıklarını anlamıyormuşum gibi. Gerçi bugüne kadar da bunu hiç onların gözüne sokmadım. Bak işte bu yüzden AREN kullanıyorum. Bana çok iyi geliyor. Kendim gibi hissediyorum. Ama Aren'in gerçekliği de en az gülüşleri kadar sahte. İşte size bu yüzden geldim. Ve size tek bir sorum var. Bütün hayat hikayemi dinlediniz. Ve her şeye rağmen değerdi. Değil mi? Lütfen. Lütfen konuşun benimle.
Gel.
Günaydın Demet Hanım.
Günaydın.
Kahveniz.
Teşekkür ederim. Bu arada benim bugün için önemli bir randevum var mı?
Demet Hanım, akşam Damla Hanım gelecek diye not almışım.
Tamam o zaman. Her zaman gittiğim yere akşam 8'e iki kişilik bir rezervasyon yaptırabilir misin?
Tabii Demet Hanım, başka bir isteğiniz?
Teşekkür ederim canım. Sağ ol.
Ay. Öyle işte hayatım. Anlayacağın üzere biraz yoğun bir dönemden geçtim.
Öyle olmuş.
Sen nasılsın? Onca zamandır görüşmedik. Anlat bakalım, var mı yeni birileri?
Yok Damla ya. Bu işler pek bana göre değil biliyorsun zaten. Tamamen kariyerime odaklanmış durumdayım. Başka da aklımda hiçbir şey yok.
Bu gidişle yalnız öleceksin valla.
Ama kafam rahat olur en azından be.
İşler nasıl gidiyor peki?
İşler iyi gidiyor ama hiçbir zaman istediğim yerde değilim. Tabii ki sorunlar yaşıyorum. Özellikle de iş hayatında kadın olmak zaten başlı başına zor bir şey. Ama hedeflerim doğrultusunda pes etmeden yürüyorum.
Peki mutlu musun? Yani ilk başlarda o kadar hevesli değildin. Ne bileyim, işi bırakmayı falan düşünüyordun. Nasılsın?
Haklısın. İlk başta bayağı zorlandım. Ama özellikle de işimi sevdikten sonra mutlu olmayı öğrendim.
Ah. İşini mi sevdin? Evet. Aa. İyi de Demet, sen işinden nefret ederdin. Allah aşkına nasıl oldu da sevdin?
Kim istediği için bir işe giriyor ki Damla? Yani zamanla işimde mutlu olmayı öğrendim. Bu kadar.
Tamam canım, yükselme hemen. Senin iyiliğin için söylüyorum bunları. Farkında mısın bilmiyorum ama çok yorgun gözüküyorsun Demet.
Bugün yoğun bir gündü. Ondandır.
Ya onu demek istemedim. Şu haline bir bak. Günübirlik bir yorgunluk değil bu. Acaba boşuna mı çabalıyorsun bu kadar?
Ne demek istiyorsun Damla? Açık konuş.
Bak hayatım, biz çocukluktan beri arkadaşız. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Bunca zamandır kendi mutluluğun için hep daha fazlasını istedin. Önce ihtiyaçlarını giderdin, sonra isteklerini. Ama yine de mutlu olamadın. Acaba diyorum, bu kadarı sana yetse mi? Yeterince şeye sahipsin zaten. Fazlasına sahip olmak için ömründen yiyip durma. Git hayatını yaşa. Bir hiç için, bir hiç için bu kadar kendini hırpalamanı Beni mahvediyor Demet.
Hiç mi? Hiç dediğin şey benim amacım Damla.
İşte ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu amaç dediğin şey seni ne hale getirmiş baksana. Neden kendine böyle davranıyorsun?
Kendime kötü falan davrandığım yok benim, tamam mı? Neden daha azıyla yetinmek zorunda olduğumuzu anlamadım sadece, o kadar. Azıyla yetinmek artık benim için eskide kaldı. Mesela çocukluğumuzda. Hatırlıyor musun? Küçükken ip atlamak istediğimizde ipimiz varmış gibi yapıp zıplardık.
Ya işte baksana. Küçükken mutlu olmak için o kadar da şeye ihtiyacımız yokmuş.
Öyle. Öyleydi de sadece mutlu olmak istediğimiz için mutluyduk. Arada fark var. Ve şimdi neden daha çoğunu kazanma fırsatımız varken azıyla yetinelim ki? İnsanların bunu yapmamasına anlam veremiyorum. Elindeki imkanlarla öylece durup sadece şükretmeleri bana çok saçma geliyor. Bence sadece kendilerini kandırıyorlar. İlerlemeye korktukları için, kendilerine güvenmedikleri için oldukları yerde kalıyorlar ve adına da mutluluk diyorlar. Hayır. Hayır ya, benim için mutluluk bu demek değil. Benim için mutluluk olmak istediğin yerdir. Ve ben de olmak istediğim yerde değilim. Ama elimdeki imkanları kullanarak olmak istediğim yere gidebilirim. Hepsi bu. Neyse. Hayatı çok da dramatize etmeye gerek yok. Zaten herkesin kendi dertleri var.
Tamam Demet, tamam. Ben anladım seni. Sen mutlu olmak için bu yolu yürümekte ısrarcısın. Bakalım yolun sonu bizi nereye çıkaracak.
Yolun sonu bir yere çıkmazsa kaçıp gitmek yok ama.
Saçmalama kızım.
Sen saçmalamasın.
Ne zaman kaçıp gittiğimi gördün?
İlerlemeye korktukları için, kendilerine güvenmedikleri için oldukları yerde kalıyorlar ve adına da mutluluk diyorlar. Hayır.
Didem, beni içeriye almayacak mısın?
Gitmiştin. Niye geldin?
En iyi arkadaşımı görmeye geldim. En güzel anılarımı paylaştığım dostumu. Onca zaman oldu, beni gördüğüne sevinmedin mi?
Fark etmez. Dediğin gibi onca zaman oldu. Şimdi ise yabancı hatıraların doldurduğu başka biri var karşımda. Bir daha çıkma karşıma. Artık olmasan da olur. Hoşça kal dostum.
Didem, lütfen.
Sen
Hoş bulduk. Sen neden geldiğini söylemedin? Her şeyi ben artık Didem'den öğrenir oldum.
ne fark eder? Artık temelli gideceğim.
Ne demek temelde? Ya eğer aradaki sorun Didem'se bunu aldırma. O senin en yakın arkadaşın. Kıyamaz ki o sana.
Didem yüzünden değil. Bunca olandan sonra kimse kalmamı istemez.
Ben istiyorum senin kalmanı.
Ya isteme beni Özgür. Niye hala buradasın anlamıyorum. Ya olanları da biliyorsun, Didem benim yüzümden nişan attı. Sana gelince iki yüzüne gülüp her şeyi yaptırdım sana. Ama ne kadar istediysem o kadar yanımda kaldın. Ve sen bunun farkındaydın. Niye hala yanımdasın? Niye? Ben anlamıyorum, anlat bana neden?
Haklısın. Artık benim de gitme vaktim geldi.
Özgür. Gitme. Bu gece son gecem. Bir daha görüşemeyebiliriz. Söylediklerim için beni affet. Yanımda kalsan olmaz mı?
Olmaz. Artık hiçbir zaman olmaz.
Neden? Anlamıyorum. Ne zaman elini tutsam yanımdaydın. Niye şimdi? Niye en kötü olduğum zaman?
Ya çünkü haklısın. Ben her şeyin farkındaydım zaten. Ya sadece senden bu itirafları ilk defa duyuyorum. Peki bu sefer nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Sadece gitmem gerek.
Evet.
Vakitsiz gelmişim. Merhaba abi. Biliyorum. Neden sana mektup yazdığımı düşünüyorsun. Belki de seninle konuşsam daha iyi olurdu. Ama beni yolumdan döndürmeni istemedim. Bir yolculuğa çıkacağım. Uzun bir yolculuğa. <laughs> Hatırlıyor musun? Eskiden bana kendini anlamadan önce başkalarını anla derdi. Yalan söylemeyeceğim. Bunun üzerine hiç düşünmedim. Bir sebebim olmamıştı.
Ama AREN gösterdi abi. Artık bir sebebim var. Çünkü insanları anlamıyorum. Neden yanımda olduklarını, neden yanımdan gittiklerini, onca kalabalığa rağmen neden yapayalnız olduğumu anlayamıyorum. Etrafımda beni dinleyen bir sürü insan var. Ama duyanı bulamıyorum. Önceden bu bir sorun değildi. Ancak beni tükettiğini tükendiğimde anladım. Şimdi düşünüyorum da yanılıyorsun. Bence başkalarından önce kendimi anlamam gerek. Kendimi tanımazsam başkalarını nasıl anlayabilirim ki? İşte bu yüzden yolculuğa çıkıyorum ve bu yüzden bu mektubu sana yazdım. Senden ricam bana ulaşmaya çalışma. Önce bana ben ulaşmalıyım. Sana son bir şey söylemek istiyorum. Umarım AREN bana yol gösterdiği gibi sana da yol göstermeye başlar. Buna ihtiyacın var. Kendine iyi bak abi. Hoşça kal.
Zaman. İnsanoğlunun tek dostu ve ortak düşmanı. Evrende değiştiremeyeceğimiz tek şey. Ama neden? Neden zamana karşı gelemiyoruz? Tarih boyunca insanlık zamanın ötesine geçmek için çabaladı. Ve bugüne kadar yapılan bütün çalışmalar daha fazla sorudan öteye geçemedi. Zamanı yenmek bu kadar ilgi çekiciyken neden teorilerden öteye geçemiyoruz? Sanırım bunun cevabı yine zamanın kendisine saklı.
Adar.
Ha, efendim?
Yine daldın gittin Adar. Masan da hala bu halde. 2 gündür ne yapıyorsun sen?
Selma Hanım, yetiştirmeye çalışıyorum ama olmuyor maalesef. Biraz zorlanıyorum açıkçası.
Zorlanacak bir şey yok Adar'cığım. Sadece sana verilen kağıtları taratıp gerekli birimlere yönlendireceksin. Hepsi bu kadar. Bunu bir çocuk bile yapabilir. Biraz kendine çeki düzen ver artık. O elindeki ne?
Geçmiş zamandan bir mekanik takvim.
Zaman hakkında konuşup duruyorsun ama tarihi geçmiş bir takvimi yanından ayırmıyorsun.
Onu özel yapan da bu zaten. Geçmiş zamanın kalıntılarından bir iz. Geçmişte insanlar bu elimde tuttuğum zamanı yaşadılar. Zaman herkes için aynı yöne akar. Geçmişi hatırlayabiliyoruz ama geleceği neden hatırlamayalım ki?
Yani bana pek mantıklı gelmedi ama. Bak Adar, bence senin sorunun Aren'le çok fazla vakit geçiriyorsun. Dikkat et. Bugünlük mesain bu kadar. Eve git, dinlen. Ama yarın da böyle olursan külahları değişiriz, haberin olsun.
Peki Selma Hanım, teşekkür ederim.
Zaman senin için neden önemli Adar?
Zaman her şeydir. Dün, bugün, yarın. Giden her şey geri gelebilir. Ama giden zaman asla geri gelmez.
Sanırım anladım. Zaman bizi sınırlıyor. Ve sınırları olan bir canlının ne kadar özgür olduğu ise tartışmalı.
Kesinlikle. Hepimizin sınırları var. Bu yüzden özgür olamayız. Zaman bizi kendimizden alıkoyar. Tam da bu yüzden ona hükmetmek zorundayız. Eğer kendimize hükmetmek istiyorsak zamanı ele geçirmemiz gerek.
Hoş geldin Adar. Neredesin? Saat kaç? 2 saat geciktin 2. Ne yapıyorsun sen ya? Ya senden zor bir şey istemiyorum ki. Hala çocuk gibi davranıyorsun. <sighs> En basit işler için bile sana güvenemeyeceksem neden buradasın sen? Zamanımı boşa harcıyorum resmen ya. Şu saçma hayallerini bir kenara bırak.
Saçma mı? Benim düşündüklerim kendimle ilgili değil, anladın mı? Herkesle ilgili. Bunları düşünmek çok mu kolay sence? O yapmamı söylediğim basit işlerden çok daha önemli şeyler bunlar. Bu benim işim ve yapmak zorundayım, evet. Ama hayat çok hızlı ve ben kendi ömrüme yetişemeyecek kadar yorgunum, tamam mı? Bir an olsun dinlenemiyorum ben. Sürekli yorgun olmak nasıl bir his sen biliyor musun? En azından bu sefer yüzüme baksan olmaz mı? Beni ciddiye almadığını bu kadar net gösterme bari.
Kuzey Bey hoş geldiniz. Kusura bakmayın.
Açık konuşacağım. Konuşmanın sonu belli artık. İçimde bir şey kalsın istemiyorum. O yüzden son kez dinle. Bu süreçte çok düşündüm. Seni, beni, bizi. Ve anladım ki uzun zamandır biz diye bir şey yok. Hep sen varsın. Senin düşüncelerin, senin hayallerin. Sadece sen. Hep sen. Her şey seninle ilgili. Ben yokum ki hayatında. Gözlerin bana bakıyor ama beni görmüyor. Hep diyorum bunu sana Kuzey. Sen çok farklısın. Aren'in iyileştiremediği belki de tek insan sensin. Ama bunun bile bir anlamı yok artık benim için. Neyse ya. Fazla uzatmaya gerek yok. Seni terk ediyorum. Son görüşmemiz olsun. Eşyalarım ne yaparsan yap. Kalkmadan önce son bir şey söyleyecek misin bana?
Neden yanımda değilsin?